Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Sevgili dinleyiciler, Küçük Mübaşir zor duruma düşünce yapacağınızı bir kez daha hatırlatalım. Telefonumuz 210 30 30. Küçük Mübaşir cep telefonunu eline alıp yılan oynamaya başladığı anda hemen bizi arayıp Küçük Mübaşir kırmızı feneri tabloya tut diyorsunuz.
Tabloya tut.
Ondan sonra da rahatça koltuğunuzda gerilebiliyorsunuz. Çünkü Küçük Mübaşir o noktadan sonra kendini ve bütün şehri kurtaracak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Hadi.
Süper miyiz?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Son
2, 3, 4.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki Küçük Mübaşir şir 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 şirinlik muskası, Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskotu, Küçük Mübaşir şir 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 şirretleşir bazen, şakalar yapar.
Oh, rahatladım da geldim Hakim Huxtable amca.
İyi iyi, maşallah maşallah maşallah.
Gazoz gaz yapmıştı. Son idam kararında zor tuttum kendimi gerçekten de.
Ulan belli zaten, bütün mahkeme salonu koktu be.
<laughs> En sevdiğim espri bu.
<laughs>
Pardon? Pardon, pardon.
Beyefendi, idam kararı için geldiyseniz mahkemeyi bekleyeceksiniz.
Biraz geç kaldınız yalnız. Bir de hakimin odasına giriyorsun, böyle dandun diye girilmez.
Üstadım, izin verirseniz.
Üstad değil, hakim canım.
Hakimim, izin verirseniz.
Mübaşir canım.
Mübaşirim, izin verirseniz kendimi tanıtayım. Ben Van Damme, Jean-Claude Van Damme.
Şu.
Tebrik ediyoruz sizi. Buyurun.
Ben
Pardon, en son tuvaletten, yani ayak yolundan kim çıktı acaba?
Küçük Mübaşir.
Ne oldu Hakim Huxtable amca?
Allah Allah belanı vermesin. Gene mi sifonu çekmedin lan?
Ne oluyor ya? Çektim canım, isterse elimi kokla, elimi de yıkadım. Tabureye çıkarak çeşmeye yıkadım.
Gel Allah belanı vermesin senin mi?
Yemin bu herif pis Fransız bize gelmiş iftira atıyor. Efendim ben sifonu çektim. Nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Hayır, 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 yanlış anladınız. Formu olmayan bir sanat gördüm ben orada. Formu olmayan bir sanat. Eklektist bir sanat. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Tebrik ediyorum.
Neden bahsediyorsunuz? Ben anlamadım Jean-Claude Bey.
Hakimim, kübizm, kübizm diyorum. Kübizmin başlangıcından itibaren gelen bir sanat vardı orada. O beyaz zeminle birleşmiş kahverengi bir renk bütünleşmesi.
Küp mü? Ya şeker kardeşim, çocuk kabızdı.
Kardeşim şöyle şöyle iki parça canım, kübist falan değil yani.
Ben de ona... Allah be, gösterme öyle. Gösterme, Allah kahretmesin.
İşte bu. Formu olmayan bir şey.
Yani çok affedersiniz. Neydi adınız?
Jean-Claude Van Damme.
Jean Bey kardeşim, Şeker kardeşim. Yani şunu mu demek istiyorsunuz?
Üstadım, bu çocuk sanatçı, sanatçı.
Sanat mı? Ama ben bugüne kadar hiçbir zaman sanat yapmadım ki. Jean-Claude Bey, yanlış anlamış olmayalım. Siz bize sanatçı mı diyorsunuz?
Ben size değil, size, küçük mübaşir, size sanatçı diyorum.
Yani ben şurada olaya bir açıklık getirmek istiyorum. Bu melek yavru, affedersiniz, şöyle şöyle iki parça, affedersiniz, kabahatiyle, çok özür diliyorum artık. Kakasıyla mı bu çocuk sanatı şey?
Hayır, hayır hakimim,
Bir dakika Hakim Huxtable amca, adamı dinleyelim lütfen, buyurun.
bu küçük mübaşirin yaptığı şey empresyonist dönemin duyusal estetizminden kaçışıydı adeta.
Vay vay vay.
Oha! Ben de dedim zaten biraz bak. Çok bastırmıştı değil mi? Ben sana söylemiştim kaçış gibi. Çünkü bir arada kaçıracağım zannetmiştim.
Efendim?
Dosyalar okunurken kaçıracağım zannetmiştim.
Hakimim, izin verin bu çocuğu yetiştireyim, beraber yetiştireyim.
Ya tamam, onu yetiş.
Boyalar alalım ona.
Şeker kardeşim, para var mı para, onu söyle.
Malzemeler benden, malzemeler benden.
Yepa! Ne kadar güzel şeyler değil mi bu renkli renkli boyalar Hakim Huxtable amca?
Ha, al bakalım onları.
Şimdi ben bunlara çıkayım yukarıda biraz yalnız kalıp resimler yapayım.
Haydi bakalım, haydi bakalım ama içindeki o sanatçıyı öldürme. Öldürme küçük mübaşir.
Hiç merak etmeyin Jean-Claude amca. Sizi mahcup etmeyeceğim. Hakim Huxtable amca, beni öper misin, şans diler misin sanattan önce?
Canım. Gel bakayım, gel yavrucuğum. Şş, küçük mübaşir.
Efendim Hakim Huxtable.
Kağıtlara ne yapacağını biliyorsun değil mi?
En güzel şekilde sanatımı içimdekini oraya yansıtacağım, merak etme.
Ha, sağa sola falan sıçratma boyaları.
Tamam, merak etme. Ne çizebilirim, ne çizebilirim, ne çizsem, ne çizsem. Düşünüyorum da. İçimde kopan fırtınaları bu tuvallere, bu kağıtlara nasıl yansıtsam? Renkler arasında dans ederken kendimi nasıl ifade etsem? Ne yapsam, ne etsem, nasıl yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim?
<laughs> Hakim Bey, s'il vous plaît, s'il vous plaît Hakim Bey.
Yani Jean kardeşim, dediğinden hiçbir şey anlamadım ama diyorsun ki bu çocukta cevher var.
Cevher, cevherin anası var, anası.
Hay babayın kemiği diyebilir miyiz buna? Hay babayın kemiği. Yalnız.
<laughs> Ay, ay hakimim.
Bu çocuğun kazandığı paranın altında ezilmek istiyorum değerli kardeşim.
Bu çocuğun kazandığı paranın altında ezilmek istiyorum.
Hakim Bey, Hakim Bey önce sanat, ondan sonra sanat zaten paraya gelir.
Ha.
Hakim Bey, bu iş şöyledir. Siz bu çocuğa güzel sanat eserleri yaptırırsanız sağ cebinizden sol cebinize akma yapar paralar.
İşte yahu. İşte anladığımız dilden konuşuyoruz. Gel seni de öpeceğim şeker kardeşim.
Susar mısınız artık?
Oo, büyük sanatçımız geliyor, alkışlar, bravo.
Oh, oh, bravo, bravo.
Ya lütfen yapmayın. Bir kişiyi çiziktirdik işte. Bakalım Jean-Claude amca bunları beğenecek mi? Buyurun efendim.
Getir bir ben bakayım. Oo, bu ne ya bu?
Nasıl hakim Aksımıl amca?
Ya bu adam bu bitirmiş.
Ben de bakabilir miyim? Ben de bakabilir miyim?
Aynı, ben bakmadan çizdim. Yemin ederim bakmadan çizdim.
Helal olsun. Çocuk yetenekli.
Ah.
Jean-Pierre'cim.
Züt!
Süt mü?
Ne oldu?
Yani Süper'in zütü.
Beğendim.
Yani, çüş!
O inek, inek o.
Hakim, küçük mübaşir, bu olmamış. Bu olmamış, bu rezalet bir şey.
Öbürüne bak.
Bu ne?
Ev.
Ev mi?
Bulutlar var.
Hayır, hayır. Hakim Bey, eğer böyle şeyler çizmeye devam ederse siz sağ cepten sol cebe aktaramazsınız.
Öbürüne bak.
Yapma ya.
Bir dakika hakim haklı. Öbürüne bak. El ele çocuklar. Luna Park.
Züt!
Bu da hiçbir şey ben. Siz sanattan anlamıyorsunuz galiba.
Ne alakası var?
Lan küçük mübaşir, niye adam gibi çizmiyorsun lan?
İğrenç olmuş bunlar.
Ne bileyim, içimdeki duyguları renklerle yansıttım. 6,5 yaşında çocuğum lan ben, daha ne yansıtayım oraya?
Küçük mübaşir, küçük mübaşir.
Luna Park çiziyorum.
O gün orada ne hissediyorsan aynısını hissetmeye çalış. Aynısını hissetmeye çalış.
Ama o gün bir sıkıntım vardı. Şimdi bir sıkıntım yok. Lütfen beni yalnız bırakın ya, ben rahatsız oldum ya. Biraz odama gideceğim.
Şimdi ben anladığım kadarıyla bu çocuğu kabız mı yapalım diyorsunuz tekrar?
Hakim Bey, Hakim Bey, Hakim Bey, kabız yapmak değil ama sanat yapıtının yarattığı estetik anlayış için biraz korkutmak lazım. Tiksindirmek lazım. İlkmek lazım. Ezmek lazım. Ve tabii ki kan lazım.
Kan mı? Yani o iş kolay şimdi değerli kardeşim, o iş kolay. Eğer benim sağ cepten sol cebe girecekse ben bu çocuğu benzetirim.
Olası kolay, olası kolay, kolay Hakim Bey.
Çocuğu çağıralım o zaman. Küçük mübaşir!
Efendim Hakim Aksımıl amca.
Gel lan buraya.
Geldim Hakim Aksımıl amca. Ne oldu, gazoz mu içeceğiz?
Ha, içeceğiz, gazoz içeceğiz. Dur bakayım neler yaptın yukarıda?
Bir resim daha yapayım dedim. Bu seferkinde de oyun bahçesi.
Ha, gel ben sana şimdi yüzüne bir oyun bahçesi açayım.
Oh, hayır, hayır.
Bu ne lan?
Anam!
Ha?
Anam! Ne oluyor lan? Anam!
Hayvan gibi!
Anam!
Bravo, bravo.
Bu acıları tuvale yansıtacağım. <laughs>
Heh, güzelce yansıt yavrum. Hadi bakayım.
Diye Hakim Huxtable böyle vurdu bana. Ama acı çekmeden sanatçı olamayacağım da ortadaydı. İşte acıların en büyüğünü çizdim. Ne çizeceğimi çok güzel buldum. Hakim Huxtable amca.
Evet, büyük sanatçımız Küçük Mübaşir geldi.
Gel bakalım, gel bakalım.
Bakın bakalım. Bu seferki resimler istediğinizi verecek mi size? Alın bakalım.
Oo, çok güzel ya. İşte ya, bak nasıl işe yaramış. Hay babayın kemiği, hay babayın kemiği. Bakın.
Bakayım.
Oo, çok güzel. Bu sefer.
Ya züt! Ne alakası var?
Ne diyorsun diye?
Ne alakası var?
Araba parkı çizdik işte. Hiç taşırmadan boyadım.
Bunun öz farkındalıkla ne alakası var?
Ne diyorsun ne? Ne diyor bu ya?
Ya ben de tam olarak anlamıyorum Küçük Mübaşir ama kötü bir şeyler diyor. Girişeceğim galiba yine.
Öz farkındalık eksik bu eserde.
Hakim Huxtable amca bu manyak tipi adam. Biz bunu evden kovalım istersen başını.
Yavrucuğum, neden farkındalıkları
Anam!
Oh be!
Anam!
tuvale bir güzel
Vur!
Anam!
aktarmıyorsun?
Ellerine sağlık, ellerine sağlık.
Ha. Bak renkler arasındaki coşkuyu gördün mü bak? Morla yeşil
Oh!
Anam!
arasındaki o kırmızılar, o coşku.
Korkut, Korkut, hakim, Korkut, Korkut.
Ha? Ya ben de büyük sanatçıymışım, haberim yok ya.
Haberin yok senin ya.
Dedim dayak canıma ki kalmasın diye bari bir resim yapalım da şu konuyu kapatalım. Ne çizebilirim, ne çizebilirim, ne çizebilirim?
Hakim Bey.
Söyle canım.
Hakim Bey. Korkutma, tiksindiğime ve irkitme dedim ya.
İlkitme mi?
Bu küçük mübaşirde bunlar işe yaramadı.
Evet.
O yüzden daha daha sert bir şeyler yapmamız lazım.
Hocam bana örnek ver. Örnek ver, bana örnek ver.
Mesela
Vur de vurduk, kır de kırdık.
bu küçük mübaşirin bir tarafını kesmeliyiz dostum.
Hocam öyle ben bir film seyretmiştim. Ünlü bir ressam kulağını kesiyordu.
Bravo, bravo, bravo Hakim Bey. Çağ, hemen kulağı keseyim.
Küçük Mübaşir. Küçük Mübaşir.
Efendim Hakim Huxtable amca?
Korkma. Korkma çocuğum. Korkma yavrum, gel bakalım.
Şimdi en baştan söyleyeyim. Ben renkleri daha karar veremediğimden henüz bir şey çizmedim.
Oo.
O yüzden dövmeyin daha, bir şey çizip öyle dövün bari.
Yok, merak etme yavrum.
Hakim Bey, bıçak.
Vurmayacağım sana. Ha.
Bıçak mı?
Ha, meyve getir, meyve getirdim de meyve.
Meyveden nefret ettim biliyorsun. Onun yerine gazoz içmek istiyorum.
Gel bakalım, gel bakalım.
Tatlı niyetine.
Otur kucağıma şöyle.
Gazoz mu içeceğiz şimdi?
Ha, içeceğiz, içeceğiz sen.
Küçük mübaşir.
Ama çok güzel, evet.
Şunu unutma.
Efendim?
En büyük sanat eserleri acı ve ızdırapla çıkar.
Ama acının da bir limiti var yani. Hakim Huxtable acı niye çekiyorsun kulağıma? Ay. Üfleme, niye üflüyorsun kulağıma ya?
Nasıl bir
Haydi hakim.
Bir dakika.
hissediyor musun? Hissediyor musun yavrum?
Hafif hafif hissediyorum evet.
Ha, şimdi bakayım.
Ana!
Bravo, bravo.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Ha.
<laughs> Bravo.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ben bu kulağı saklayayım isterseniz çünkü ileride iyi para eder ya. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan? Ben size yapacağımı diyorum. Verin lan şu kağıtları. En güzel sanat eserini ineceğim birazdan aşağıya. Alın lan! Bu mu istediğiniz sanat eseri?
Oo. Hay maşallah. Bunu ben pek anlayamadım ama bu dehşet bir şey herhalde ya canım üstünde.
Ver bakayım. Bravo küçük mübaşir.
Oldu mu yani?
Bravo küçük mübaşir. İşte bu. Formu olmayan şey bu.
Oraya bir Allah belanı versin Hakim Huxtable yazdım. Bir de onu yazarken kan aktı. Bir de gözyaşlarımla o şey oldu.
Küçük mübaşir, burada ne anlatmak istedin?
Efendim?
Burada diyorum. Ne anlatmak istedin?
Sağ kulağım yok ya benim, öbür tarafa konuş.
Hakim Bey, siz söyler misiniz?
Yavrum. Burada diyor neyi anlattın diyor.
Nefretimi anlattım, öfkemi anlattım, isyanımı anlattım.
İşte bu. İşte bu.
Hay maşallah, hay maşallah, hay babayın kemiği, hay babayın kemiği.
Tamam susun, ilham geldi. Şimdi de babayın kemiği sanatını yapmak için yukarı çıkıyorum.
Bravo.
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 Hay yavrum benim be.
Yavrum değil, babanın kemiği.
Evet babayın kemiği maşallah.
Küçük mübaşir artık belli bir seviyeye ulaştı Hakim Bey.
Çalışmalar demek ki sonuç getirmeye başladı.
Ve bir sergi açmak zorunda.
Hemen açıyorum.
Sağ cepten sol cebe.
Hem.
Sağ cepten sol cebe.
Gel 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 küçük mübaşir gel.
Alın işte babayın kemiği, alın.
Oo.
Bravo! Harika olmuş, harika.
Beğendiniz mi? İçim öfke dolu, içim nefret dolu. Kağıt verin, kan verin bana.
Sakın bozma küçük mübaşir. Sakın bozma, harika.
Ne yapıyoruz peki? Açıyor muyuz sergiyi?
Sergiyi açıyoruz.
Yapma! Ya! Pardon. Jean-Claude amca. Niye bana bu pelerin gibi garip şey giydirdiniz?
Efendim.
Açılışta ben buna basar düşerim habere. Benim boyum 32,5 santim.
Tamamen senin eserlerinden oluşan bir sergi olacak bu. Bir enstalasyon olacak.
Enstalasyon mu?
Enstalasyon olacak.
Ama benim bütün eserlerim tuval üstünde.
O sergiye değişik bir şey mi yapacağız? Ne yapacağız?
Artık kavramsal sanata geçme zamanı.
Yani olabilir, benim için bozmaz. Benim için öfke ve nefret dolu zaten.
İğrenç bir insan oldun mu?
İğrencim.
Harikasın küçük mübaşir.
Senden nefret ediyorum.
Bravo küçük mübaşir.
Hakim Huxtable'dan nefret ediyorum.
Bravo küçük mübaşir. Ve işte içindeki öfkeyi doğru yere akıtma zamanı geldi.
Neden bahsediyorsun Jean-Claude?
Sergide Hakim Huxtable'ın kanından bir sanat eseri ortaya çıkartmanı istiyorum.
Peki nasıl bir şey olacak?
Onu boğazından keseceksin ve daha sonra kanıyla güzel sanat eserleri yapacaksın küçük mübaşir. Unutma, en büyük sanat eserleri acı ve ızdırapla ortaya çıkar.
Ama şimdi Hakim Huxtable ölmez mi?
Ölür. Doğru. Burayı güzel düşündün. Ama şunu unutma.
Buyurun.
Şunu unutma. Sanatın ilerlemesi için bazen masumların kanına ihtiyaç vardır küçük mübaşir.
Ne kadar zor bir durumda kaldım. Beni sokaklardan çıkarıp kurtaran Hakim Huxtable'ı sanat için öldürmem gerekiyor. Ama insanlara doğruları, güzellikleri aşılamak için bazen bunu yapmak gerekiyor. Evet, sanat için soyunanlar varken niye sanat için öldürmeyeyim ki? Tamam o zaman.
Bravo, bravo. Ne düşündüğünü bilmiyorum ama bravo küçük mübaşir.
Ama şöyle bir şey var.
Ha.
Hakim Huxtable buna razı olmaz. Kendisi öldürülme konusunda çok hassastır.
Hakim Huxtable'ı sen bana bırak. Sen bana bırak, ben o işi halledeceğim. Sen.
O zaman yarın sergide görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Jean-Pierre? Jean-Pierre?
Kendisi yok. Ben Jean-Claude.
Ha pardon. Heyecandan. Millet toplandı galiba. Ne zaman açılış yapacağız?
Küçük mübaşir, millet toplandı. Seni yavaş yavaş içeriye alalım. Bak, burada gördüğün Hakim Huxtable.
Şu perdenin arasında. Ana! Nasıl astınız onu öyle?
Ya benim adamlarım var.
Bayılttınız mı orada?
Adamlarım yaptı, ben yapmadım. Şimdi küçük mübaşir, ben kısa bir konuşma yapacağım. Açış konuşması.
Evet.
Ve daha sonra sen Hakim Huxtable'ın boğazını keserek sanatını icra etmeye başlayacaksın.
Bir de bir şey soracağım.
Kavramsal sanat. Unutma, kavramsal sanat.
Jean-Claude, şu serginin kokteyline şöyle gazozlu mazozlu bir şey yapsaydık. Güzel de bir müzik çalsaydık. Cheri Cheri Lady falan. Niye böyle garip garip şeyler çalıyoruz?
Hayır. İçindeki öfkeyi ayakta tutmak için küçük mübaşir. Unutma.
Yani içim de pek rahat değil Hakim Huxtable'ı öldürme konusunda.
Herkes bu arayı dinlesin.
Ama ben burada beni anons et. Küçük dev sanatçı diye anons et. Ne lekesi ya? Kılıç nerede? Ay panik, telaş oldum şimdi.
Sakin ol, sakin ol.
Nerede? Kılıç nerede kılıç?
Değerli sanatseverler, 6,5 yaşında, 35 santim boyunda, yaklaşık 35, bir sanatçının enstalasyon ve kavramsal sanat çalışması. Teşekkürler. Teşekkürler. Alkışlarınız biraz sonra yerine ulaşacak. En yakın dostu, babası bildiği adamı keserek kavramsal sanata ulaşacak. Teşekkürler. Teşekkürler.
Birazdan hakim Huxtable'ı keseceğim ama içim hiç rahat değil. Bari şu kalabalık ilk önce kokteylde kanepelerini yesinler. Ben de nasıl vakit doldurabilirim? Stresimi nasıl azaltabilirim? Dur şu cep telefonunu alayım da biraz yılan oynayayım. Ay kesmesem mi acaba? Ama başka türlü. Bak insanlar neşeli neşeli kahkahalar atıyorlar. Dur şurada biraz yılan oynayayım da şey olsun.
Harika ya, harika.
Alo?
Kırmızı feneri tabloya tut.
Duyamıyorum kardeşim, benim bir kulak yok. Ne dedi o? Kırmızı feneri tabloya mı tut dedi. Bir saniye. Niye aklıma gelmedi? Bu işte bir iş olabilir. Aman tanrım. Şu yazıya bak. Bin bir surat galericilik. Aman tanrım. Ne yapmak üzereydim ben? Neredeyse Hakim Huxtable bir hiç uğruna ölecekti.
Evet. Artık kavramsal sanata ulaşma zamanı. Haydi küçük mübaşir, dolma. Dolma oğlum sen, dolma, dolma hakimi.
Bir saniye susun. Susun. Kesin alkışları. Sanatçıyım ben. Sanatçıyım ben. Kes sesini sen de Hakim Huxtable. Bugün burada bu kılıçla bu adamın kanını akıtıp diyeceğiz ki adalet ve kan ve güzellik ve kavram, ama bir saniye, alkışlar.
Haydi küçük mübaşir.
Şöyle yapsak acaba biraz daha mı kavramsal olur? Acaba diyorum.
Evet.
Kılıç yerine Tatlı bir fener mi kullansak, ne dersin?
Evet. Ne alakası var ya?
Jean-Claude Efendi yaklaş buraya. Çok güzel, bravo, bravo. Ay, manyak gibi alkışlamayın.
Bravo, bravo, bravo.
Bu bin bir surat. Hakim Huxtable amca. Kılıcı sana atıyorum, kes kurtar kendini. Değerli misafirler. Değerli misafirler.
Yakalayın ulan! Şerefsizler!
Tut. Hakim Huxtable amca. Dur şurada.
Domates diye de bağırsaydım bari seni gerizekalı.
Hop. Hop enstalasyona koşuyor.
Ha, enstalasyon bu tarafta.
Şaka.
Jötem jötem züt.
Seramik vazolara koşuyor. Hop.
Hop jötem züt. Hoppa. Hoşçakalın cicilerim, biraz zor yakalarsınız beni. <laughs> Bravo, bravo.
Değerli misafirler, bu performans sanatı değildi. Bir bir surat elimizden. Ne manyak adamsınız siz ya.
Bravo, bravo, bravo.
Yeter be. Aman. Kulağım acıyor zaten bir taraftan. Dikkatli ol hakim Huxtable.
Dur kıpırdama kıpırdama.
Biraz da...
Oh! Son 2 TL kaldı.
Anam, anam.
Aa, vallahi çok güzel oldu. Eskisinden daha iyi oldu vallahi kulak.
Üfle bakayım, hissediyor muyum? Oh, çok hoşuma gitti.
Ya, eh be küçük mübaşir.
İyi ki kulağımı sakladın Hakim Huxtable amca. Yoksa sağır kalmıştım.
İyi oldu, iyi oldu küçük mübaşir. Ya büyük badire atlattın sen de ha.
Hakikaten.
Ulan arada gümbürtüye götürüyordun bizi ha.
Ama bugün bir ders aldık Hakim Huxtable amca.
Bir değil.
Binlerce ders aldık.
Binlerce ders aldık. Söyle bakayım ne öğrendim bugün?
Sanat sağ cepten sol cebe aktarmak için değil. Sanat güzellikleri insanlarla paylaşmak için değil mi?
Evet vallahi doğru, ne yalan söyleyeyim. Ama şunu da söyleyeyim, kavramsal sanat ne kadar çirkin bir şey.
Bir yapan da güzel yapıyor da.
Ya. <laughs>
Önüne gelen de yapınca böyle iğrenç bir şey oluyor.
Yamuk yumuk oluyor. Neyse ya, gazozları patlat gitsin. Ver yansın, sabahlar olmasın.
Aman duvara fışkırtalım, kavramsal olsun. <laughs>
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki küçük mübaşir şir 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 şirinlik muskası, küçük mübaşir şir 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 şirketin maskotu, küçük mübaşir şir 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 şirretleşir bazen şakalar yapar.
Evet, bir küçük mübaşir macerasında sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Umarız herkes en güzel şekilde derslerini almıştır. Yarın sabah tekrar bölümlerimizde buluşacağız. Pazartesi sabahında canlı canlı karşınızdayız. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Modern Sabahlar.